Herkese merhabalar. Efendim, Sokak Kuşu her zaman olduğu gibi sokaklarda vatandaşların nabzını tutmaya devam ediyor. Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye'nin en mutlu 10 şehrini açıkladı. Listede şaşırtan bir il oldu. O da Afyonkarahisar. Afyon listede ikinci sırada yer aldı. Semih, sen mutlu musun?
İdare eder ya. Çok da mutlu değiliz. Sen mutlu musun?
Ben de değilim. Türkiye İstatistik Kurumu Afyonkarahisar'da kimlere sordu bilmiyoruz ama biz Sokak Kuşu olarak vatandaşlara mutlu olup olmadıklarını soracağız. Hadi gelin hep birlikte başlayalım.
Mutluyuz abi.
Mutlu musunuz?
Mutluyuz abi.
Mutluluğunuzu neye borçlusunuz? Öyle sorsam.
Vallahi abi. <laughs> Ne diyelim yani.
Çalışıyor musunuz mesela?
Çalışıyoruz abi.
İşinizde mutlu musunuz?
Mutluyuz abi.
Pekala, size soralım. Siz mutlu musunuz?
Mutluyuz abi.
Sizin mutluluğunuzun borcu nedir? Neye borçlusunuz?
Mutluluğumuzun borcu. Bir şeye borçlu değilim abi.
Yine de hayatı seviyorsunuz.
Aynen, hayat seviyoruz aynen.
Hayat güzel gidiyor diyor yani.
Pekala. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz abi.
Mutlu musunuz diye soruyoruz.
Evet, evet abi.
Neye borçlusunuz abi mutluluğunuzu?
Mutluyuz. Ben şöyle diyeyim, maddi yönden, manevi yönden mutluyuz.
Pekala. Teşekkür ederiz abi.
<laughs> Sağ ol abi.
Vatandaşlara mikrofon uzatıyoruz. Mutlular mı değiller mi?
Elhamdülillah mutluyuz canım.
Neye borçlusunuz abi mutluluğunuzu? Onu soralım.
Bilemiyorum onu.
Genel olarak mutlusunuz.
Genel olarak ha, yani kendimize borçluyuz diyelim.
Pekala. Teşekkür ederiz. En mutlu ikinci şehir oldu. Biz de vatandaşlara mutlular mı değiller mi diye soruyoruz.
Belediye açısından mı soruyorsunuz?
Genel olarak mutlu musunuz?
Buna da şükür diyoruz ya. Mutlu değiliz ama mutluyuz.
Peki neden mutlu değilsiniz abi, öyle sorsam?
Ya şimdi benim yaşım 62-63 civarında.
Hı hı.
Ya şimdi ben bu yana kadar Türkiye'de hiçbir şeyin düzeldiğini görmedim.
Hı hı.
Ne eğitimin, ne adaletin, ne ekonominin. Her şey yani aynen ben nasıl yani o 15 yaşında, 12 yaşında bugüne kadar geldim. Değişen bir şey yok hiç.
Peki nasıl mutlu olabilirsiniz abi? Onu öyle sorsam.
Ya şimdi bir defa adalette bir şey yok ya.
Hı hı.
Yani yargılamana hiçbirinde ben adalet görmüyorum. Adam maalesef eğitim öyle, adalet öyle. Yani nasıl mutlu olacağız yani? Yani rahmetli Erbakan adil düzen diyordu. Ama adamı ne yaptılar? Bir darbeyle indirdiler yani.
Hı hı.
Yani Erdoğan da geldi, ne dedi? O da adil düzen maalesef tam tersi oldu yani.
Yani bu sorunlar çözülürse mutluluk ancak öyle olabilir diyorsun.
Ya şimdi ben kendi açımdan demiyorum yani. Ya Türk toplumu açısından yani bizden sonraki gelecek nesil.
Hı hı.
Ya şu anda Türkiye'nin ne kadar borcu var? 600 milyar dolar borcu var. Yani bir göçmen sorunu var. Efendimiz hala da bir bakanın açıklamasını tam şey yapmadım ama Irak'tan gelen 15 ve üzeri vatandaşın Türkiye pasaportsuz geliyor. Bu adamlar geri dönecek mi? Ev kiraları niye pahalı? Ya bugün şimdi asgari ücret 17 bin lira. Ev kiraları Afyon'da minimum 40 bin lira. Ya hani gerçekten bu, gerçekten bak yani. En az 15'ten başlıyor. 40 bine kadar kiralar var yani.
Bu şartlarda nasıl mutlu olabiliriz?
Yani bu şartlarda nasıl mutlu olacağız?
Pekala. Var mı eklemek istediğiniz başka bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Sırada Afyonkarahisar yer aldı. Biz de vatandaşlara soruyoruz. Mutlular mı değiller mi diye.
Değiliz abi ya.
Neden?
Abi ekonomik şartlar kötü.
Hı hı.
Para olmayınca hani şu anki şartlarda her şey para.
Hı hı.
Hani bir markete giriyorsunuz, evliyseniz hele daha sıkıntı. İki poşet bir şey al 1000 lira, 1500 lira, 2000 lira tutuyor yani.
Nasıl mutlu olalım?
Mutlu olamazsın ki abi, nasıl olacaksın?
Peki bu Türkiye İstatistik Kurumu sizce bu verileri neye dayanaraktan alıyorlar acaba?
Vallahi abi inan bilmiyorum ya. Bilmiyorum.
Pekala. Var mı eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz başka bir şey?
Hani abi canınızın sağlığı, kazası gidin.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Listede Afyonkarahisar ikinci sırada yer aldı. Yani Türkiye'nin en mutlu ikinci şehri oldu Afyon. Biz de bugün vatandaşlara soruyoruz. Vatandaşlar mutlular mı değiller mi diye.
Tam mutlu değiliz, mümkün değil yani. Bu harcamalar bak alıyorsunuz azıcık bir şey 500 lira tutuyor.
Hı hı.
<laughs> Gelirimiz az, giderimiz çok. O yönden çok mutlu değiliz.
Bu yüzden mutlu değilsiniz.
Tabii 31 yıllık yani memurum, emekliyim. Aldığımız 10-15 bin lira bir şey yapar mı yani? Kirayı karşılar mı? Karşılamıyor yani. Ne yapalım böyle?
Peki mutlu olmak için neler yapılabilir abi? Öyle sorsam. Yani sizi ne mutlu eder açıkçası öyle sorayım.
Çalışma hayatımızın 31 yıllık hizmetimizin karşılığı bu olmamalı. Yani emeklilere karşı devletimiz, hükümetimiz bir yanlışlık yaptı. Bunu düzeltmesini bekleriz.
Bu şekilde mutluluğu da sağlayabilirsiniz.
Tabii tabii yani şimdi geçim kaynakları çok zor yani. Bak böyle elimize taşıyoruz her şeyi.
Hı hı.
Yeterli olmuyor ki alınan para. Oldu. Teşekkür ederim.
Pekala biz teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın mi diye.
Afyon'da yaşamaktan mı?
Yani genel olarak en mutlu ikinci şehirmişiz Afyon olarak. Biz de vatandaşlara soruyoruz mutlular mı değiller mi diye.
Hmm. Afyon'da mutluyuz ya, bir sıkıntı yani yavaş yavaş çözülüyor işler, öyle görüyorum.
Hı hı.
Trafik sıkıntısı çözülse hepsi yavaş yavaş çözülür diye düşünüyorum. En büyük sıkıntı trafik.
Bu şekilde mutlu olabilirsiniz.
Aynen, evet.
Pekala. Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim, kolay gelsin.
Vatandaşlara soruyoruz mutlular mı değiller mi diye.
Gelecek güzelse mutlu olunur.
Yani şu an mutlu musunuz?
E tabii. Mutluluğu ararsan mutlu olursun.
Peki mutluluğunuzu neye borçlusunuz? Öyle sorsam.
Ailem.
Aileniz yüzünden mutlusunuz.
Evet.
Pekala mutluluğunuz daim olsun.
Sizin de.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim.
Bence iyi bir yer. Hem diğer şehirlere göre daha serin.
Hı hı.
Mesela bir yerde otobüse bindiğin zaman 1,5 saatte gittiğin yere burada 10 dakikada gidebiliyorsun. İnsanı akşam olmadığı sürece sıkıntı.
Peki genel olarak mutlu musunuz böyle ekonomiden veyahut da başka sebeplerden dolayı?
Değilim. Ekonomiden değilim. Çünkü ben kendim şahsi olarak inşaat işindeyim.
Hı hı.
Bir ay sonraya mesela fiyat belirli bir fiyatla iş vermekten çekinir hale geldim inşaat işindeki.
Ekonomik olarak mutlu değilsiniz ama diğer türlü şehirden memnunsunuz.
Değilim. Değilim. Tabii Afyon'dan ben burada doğdum büyüdüm.
Hı hı.
10 numara şehir benim için yani.
Pekala. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok sağ olun. İyi günler.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Mutlu musunuz değil misiniz diye soruyoruz.
Soralım mı? Şimdi abi çok kısa bak, çok kısa. Türkiye İstatistik Kurumu Afyonkarahisar'ı Türkiye'nin en mutlu ikinci şehri ilan etti. Biz de Afyon'da vatandaşlara soruyoruz. Mutlular mı değiller mi diye.
Değilim, mutlu değilim ya.
Neden abi? Mutlular mı değiller mi diye.
Vallahi şu anda mutluyum.
Mutlusunuz. Neye borçlusunuz abi mutluluğunuzu?
Vallahi çok şeylere. Açıklamak istemiyorum.
Gene de mutlusunuz.
Mutluyum.
Pekala. Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Sağ olun.
Valla ben pek mutlu değilim. Yani kendi açımdan yani.
Neden abi?
Ya hayat şartları olsun gerek mesela enflasyon, ülkedeki yaşayış tarzı.
Hı hı.
Yani bir Avrupa ile ben Amerika ile bakıyorum da daha önce ben mesela Avrupa ve Amerika'ya gitmeyi düşünüyordum, olmadı da onunla Türkiye arasında çok fark var o açıdan yani.
Yani bu sebeplerden dolayı mutlu değilsiniz.
Evet.
Peki nasıl çözülür abi bu sistem?
Olmuyor. Valla bilemeyeceğim nasıl.
<laughs> İnsanlar neden mutsuz böyle? Niye mutlu değiller?
Evet. Nasıl çözebilir valla bilmiyorum. Allah'ım diyeceğim bileceği bir şey de zamanla belki olabilir yani.
Hı hı. Pekala. Var mı eklemek istediğiniz başka bir şey?
Peki yok, teşekkür ederim yani.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun abi.
<laughs> Yine.
Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye'nin en mutlu 10 şehrini açıkladı. Afyonkarahisar da bu iller arasında ikinci sırada yer aldı. Biz de vatandaşlara soruyoruz.
Ciddi
Mutlular mı değiller mi diye.
değilim. Hayır değilim.
Neden abi?
Kesinlikle değilim. Ekonomi, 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 ekonomi.
Hı hı.
Başka bir şey değil.
Tek sebebi ekonomi mi abi?
Tabii başka yok.
O yüzden mutlu değilsiniz.
Değilim.
Peki nasıl çözülür abi bu sistem?
Sanıyorum iktidarın değişmesi gerekiyor. Başka türlü de olmaz yani.
Mutluluğumuzu buna mı bağlıyorsunuz?
Tabii 22 yıldır değişmiyor.
<laughs>
Mutluluğumuz buna bağlı bence. Yani iktidar değişecek, tavırlar değişecek, davranışlar değişecek, idare değişecek ve bu bize inşallah mutluluğu getirecek diye düşünüyorum.
Peki. Hı. Peki ismin nedir?
Mustafa.
Mustafa, saçların çok güzel Mustafa.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sen mutlu musun? Öyle soralım.
Valla mutluyum. Yani okula gitti, okuldan gel.
Mutluluğun neye borçlusun peki?
Eğitime.
Eğitime, okulunu seviyorsun.
Evet, seviyorum.
Pekala. Teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hadi size de başarılar.
Hoşça kalın abi.
Hangi kanal?
Sokak Kuşu, YouTube'a Sokak Kuşu yazarsan izleyebilirsin.
Teşekkür.
Abi mutsuz olmak için bir sebep mi lazım ya?
Abi mutluluğunuzu neye borçlusunuz?
Emekliliğe.
Emekliliğe.
Evet.
Mutlusunuz. Her şey yolunda.
Mutluyuz tabii kardeşim. Niye mutsuz olam ki?
Hiç olmayın abi. İnşallah hep mutlu olun.
Savaş yok, huzursuzluk yok.
Pekala. Teşekkür ederiz abi.
Yani mutlu olmak için başka bir şey lazım gerekmez ya.
Pekala. Teşekkür ederiz abi. Sağ olun.
Rica ederim.
Afyonkarahisar bu iller arasında ikinci sırada yer aldı. Biz de vatandaşlara soruyoruz. Mutlular mı değiller mi diye.
Ben mutluyum ya. Yani gencim, sağlıklıyım.
Hı hı.
Afyon güzel, güvenli, küçük bir şehir. Yani mutlu olmamak için bir sebep yok. O yüzden ben mutluyum yani.
Ya aslında mutluluğu neye borçlusun diye soracaktım ama sen söyledin.
Yani evet gencim. Afyon da güzel yani.
Hı hı.
Rahat bir şehir. Bir derdi yok. Kalabalık değil. O yüzden normal bence en mutlu ikinci şehir olması.
Peki şöyle geleceğini göz önüne aldığında umutlu musun geleceğinden?
Gelecek hakkında Şimdi ülkenin durumunda bazı sıkıntılar var belki ama yine de ben geleceğin de güzel olacağına inanıyorum.
Onu sorsam.
Bir şekilde aynen umudum var.
Ümidim var, umudum var.
Şu an sıkıntılar olsa da belli başlı konularda yine de ben güzel olacağına inanıyorum yani.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederiz. Var mı söylemek istediğin başka bir şey?
Ben teşekkür ederim. Yok, teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Sizle. Kolay gelsin.
Sağ olun. Size soralım mı? Sokak röportajı yapıyorduk. Çok kısa. Türkiye İstatistik Kurumu Afyonkarahisar'ı Türkiye'nin en mutlu ikinci şehri ilan etti. Biz de vatandaşlara soruyoruz ki mutlular mı değiller mi diye.
Çok mutluyuz.
Mutluluğunuzu neye borçlusunuz?
2 gün sonra düğünüm var çünkü.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Pekala.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. O yüzden mutlusunuz.
Evet.
Aslında en mutlu sizin olmanız gerekiyor. Böyle bir ekonomik şartlarda evlenmek zor değil mi sizce?
Zor olabilir ama neslimizin çoğalması için buna da gerekli yani.
Nikahta keramet var diyorsunuz.
Evet.
Pekala. Ben mutluluklar diliyorum.
Yani teşekkür ederim.
Allah tamamını erdirsin. Güzel bir anı olmuş oldu.
Teşekkür ederim.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Yok, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sizin sayfanız hangisi? Biz de onu takip edelim.
Sokak Kuşu.
Sokak Kuşu.
Instagram'da Sokak Kuşu yazarsanız takip edebilirsiniz.
Tamam.
<laughs> Pekala.
Evet, bizim de kendi bir sayfamız var. Şerife Bacı 03 diye.
Öyle mi?
Afyon genelinde babaannemin böyle yöresel yemeklerini tarifini yaptığı.
Aa, onu da duyurmuş olalım.
Evet. Buradan söyleyelim.
Aşağıya da koyalım linkini.
Tamam. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
İyi günler, kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet değerli izleyenler, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı Türkiye'nin en mutlu 10 şehrinden biri olan Afyonkarahisar'da vatandaşlara mutlu olup olmadıklarını sorduk. Lütfen bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.